Cenab-ı Allah bereketle, kalp gözü, gönül gözü uyanıklığıyla Ramazan'ı geçirmeyi ve inşallah bayrama seçilmiş, övülmüş ve affedilmiş kullar olarak bayrama ulaşmayı hepimize nasip etsin. Esasında bu iftar sofrasında sadece bir masanın etrafında bir araya gelmiyoruz. Bu iftar sofralarında aynı inanç birlikteliği etrafında bir araya geliyoruz. Aynı hedefler, milli hedefler doğrultusunda müşterek hedeflerimizi gözden geçirme fırsatını bulmak için bir araya geliyoruz. Hedefimiz hem ülkemizin, milletimizin daha ileriye gitmesi, daha güçlü bir şekilde Türkiye'nin ileriye doğru yol alması, hem de insanlığın barış ve esenlik içerisinde yaşayacağı yeni bir dünyanın kurulabilmesi için bizlerin de çabalarıyla, katkılarıyla büyük bir mesafe almamızdır. Esasında baktığımız zaman Türkiye olarak tarihi bir dönemin başlangıcındayız. Aynı şekilde dünyada yeni bir dönemin başlangıcındadır. Türkiye olarak birinci asrımızı geride bıraktığımız Cumhuriyetimizin ikinci asrında ya da benimsenen ortak tabiriyle Türkiye yüzyılının başlangıcındayız. Sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye yüzyılı olması için hep beraber gayret sarf ediyoruz. Hem kamu kuruluşlarımız, hem özel teşebbüsümüz, hem de sivil toplum kuruluşlarımız aslında Türkiye'nin bu ortak hedeflerine yürüme macerasının, yolculuğunun ana aktörleridir. Onun için siz değerli sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin yaptığı işin Türkiye'nin ortak milli hedefini kolaylaştırmak için çok büyük gayretler içerdiğinin farkındayız. Allah çabalarınızda sizlere üstün başarılar versin. Her birinizin kendi alanında lider bir sivil toplum kuruluşu olmanızı yürekten temenni ediyorum. Allah'a çok şükür bugün geldiği noktada Türkiye sivil toplum bakımından önceki yıllarla kıyasladığımızda önemli bir mesafe kat etmiştir. Sivil toplum aslında demokrasinin en gerçek, en yalın yüzüdür. Sivil toplum bireyle devlet arasındaki köprüyü oluşturan en sağlam kuruluşlarımızdır. Burada sayıları milyonlarla, üyeleri milyonlarla ifade edilen, yüz binlerle ifade edilen Türkiye'nin saygın sivil toplum kuruluşlarının başkanları, temsilcileri var. Aslında bu kuruluşlar sadece bir kuruluş olmanın ötesinde sağlam bir köprü ve sağlam bir aidiyet duygusunu toplumda oluşturacak önemli unsurlarımızdır. Bunun için diyoruz ki her birimizin yaptığı iş, kendi alanımızla ilgili uğraşlarımız farklı olabilir. Her birimizin farklı bir takım öncelikleri olabilir. Siyasi kanaatlerimiz, siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Ama hepimizin ortak hedefe yönelmesi üzerimize düşen tarihi sorumluluğumuzdur.
Böylesine önemli bir dönemde Türkiye'nin hedeflerini hepimiz gerçekleştirmek için yan yana, omuz omuza ilerlemek mecburiyetindeyiz. Tabir caizse oklarımızı farklı yöne değil, aynı yöne atmak mecburiyetindeyiz. O da güçlü ve büyük Türkiye hedefidir. Türkiye'nin güçlü olması hem her zamankinden daha önemli bir hal arz ediyor, hem de her zamankinden daha mümkün bir durumdadır. Bugün dünyanın başta bölgemiz olmak üzere yaşadığı geniş çalkantıları, çok derin türbülansları hep birlikte izliyoruz. Dünyanın nereye, ne şekilde evrileceğini bir takım öngörülerle anlamaya ve yolumuzu açmaya gayret ediyoruz. Böyle bir ortamda Türkiye içine kapanarak, Türkiye kendi bir takım problemlerini büyüterek bu dönemin şartlarından istifade edemez. Bu yeni dönem Türkiye'ye altın tepsi içerisinde yeni fırsatlar sunmaktadır. Öncelikle şunu açıklıkla ifade etmek gerekir ki küresel ölçekte de yeni bir dönemin başındayız. Bu çok kutupluluk ya da daha doğru bir tabirle çok merkezliliğin geçerli olacağı bir dönemdir. Artık dünya bir tek ülkenin belirleyeceği bir yer değildir. Ya da ülkelerin <clears throat> kendi aralarında taksim edeceği bir yer değildir. Bir ülkenin, bir bölgenin, bir kıtanın ya da bir paktın tek başına dünyayı yönetmesi mümkün değildir. Onun için önümüzdeki dönem dünyanın her yerinde çok kutuplu, yani kutuplaşmak anlamında söylemiyorum, çok merkezlilik anlamında yepyeni bir dünya dönemin başlangıcıdır. Burada inanın ki yeryüzünde Türkiye gibi 5-6 tane ülkeyi ancak sayabiliriz. Bu dönemin kendisine yeni fırsatlar sunduğu, yeni imkanlar sunduğu çok nadir ülkenin olduğunu da ifade etmek isterim. Türkiye hem bölgesel bir güç olmak hem de artık elindeki imkanlarıyla bu yeni sürece daha olgun, daha güçlü, daha diri bir şekilde gelmiştir, yakalanmıştır. Hani meşhur bir söz vardır ya, yeni bir dünya kurulur ve o dünyada Türkiye'de yerini alır. Tam da öyle bir dönemdeyiz. Yeni bir dünya kurulacak. Türkiye, dün akşam da ifade ettim, kendisine gösterilen yerde değil, kendisinin istediği yerde oturmayı Allah'ın izniyle başaracaktır. Bunun için hep beraber ortak hedeflere doğru yönelmemiz gerekiyor. Bu çok merkezlilik aslında çok kültürlülüğü de beraberinde getirecektir. Yani sadece dünyanın her yerinde egemen olan bir küresel kültürden bahsetmek yerine tek tek özgün medeniyet değerleri güçlü olan ülkelerin, kültürel yanları güçlü olan ülkelerin de adından çok sık bahsedilecek bir döneme giriyoruz.
Türkiye bu çerçevede gerçekten tarihi kökleriyle Anadolu kıtasında ve geniş gönül coğrafyasındaki medeniyet birikimiyle dünyada çok kültürlülüğe de namzet ender ülkelerden birisidir. Bu çerçevede yolumuzu aydınlatacak, hep birlikte daha büyük hedeflerle yol almaya çalışacağız. Değerli dostlar, artık biz sadece geçmişin reçeteleriyle önümüze bakamayız. Geçmişin reçeteleri geçmiş dönemde başarılı olsa bile bizim önümüze, önümüzdeki dönemi anlayacak, o dönemin gelişmelerine çözüm olacak yeni reçeteler sunmak, üretmek mecburiyetindeyiz. Bu vesileyle hep beraber çalışacağız. Üniversitelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, araştırma merkezlerimiz, siyasetimiz, Türkiye'nin bütün kurumları en etkin noktaya gelecek ve dünyada olan biteni anlayacak ve gerçekten karar almakta gelecek perspektifini kullanacaktır. Kökü mazide olan ati önemli bir gücümüzdür. Mazisinden kopmuş bir milletin geleceği zaten olmaz. Ama sadece mazide olanları anlatarak ya da sadece bugünü analiz ederek önümüzdeki dönemden istifade edemeyiz. Onun için gelecek projeksiyonunu en iyi şekilde yapanlar, bunu sivil toplum kuruluşları için de söylüyorum, siyaset için de söylüyorum, üniversiteler için de söylüyorum. Daha iyi yapanlar güçlü olacak, ayakta kalacaklardır. Bunun için hep birlikte bu mücadeleyi sürdürmek mecburiyetindeyiz. Değerli kardeşlerim, bu çerçeveden baktığımız zaman bir şey daha ilave ederim. Bir iftar sofrası, çok vaktinizi almayacağım. Ama bizim de sivil toplum kuruluşları olarak üzerimize düşen sorumluluklar var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz siyaset olarak sivil toplum kuruluşları sadece bizim gördüğümüz şeyleri görsün ve sadece bizim duymak istediğimiz sözleri söylesinler diye sivil topluma önem vermiyoruz. Sivil toplum demokrasinin güçlü olması için temel şartlardan birisidir. Ama sivil toplumdan da şunu bekliyoruz. Her bir sivil toplum kuruluşumuz kendi alanının lider kuruluşu olsun, ana akım kuruluşları olsun ve artık bizim sivil toplum kuruluşlarımız sadece kendi arasında değil, küresel ölçekte sivil toplum kuruluşlarıyla mücadele edebilsin, rekabet edebilsin. Bunun için hem bilgi birikimimizi hem insan gücü birikimimizi sivil toplum kuruluşları olarak güçlü tutmak zorundayız. Ama en az bunun kadar önemli olan husus kurumsal kapasitelerimizi de artırmak mecburiyetindeyiz. Dünün kurumsal kapasiteleriyle, dünün organizasyon şemalarıyla bizim sivil toplum kuruluşlarımızın yarına ışık tutamayacağı da aşikardır.
Diyoruz ki hem insan kapasitemizi artırmak, hem küresel rekabetin artık sadece devletler arasında, sadece şirketler arasında değil, sivil toplum arasında da bir rekabet alanı olduğunu bilerek kurumlarımızın kurumsal altyapısını güçlendirmek mecburiyetindeyiz. Bunları yerine getirebilirsek ve özellikle sivil toplum kuruluşlarımızın uluslararasılaşmasını başarabilirsek, yani her bir sivil toplum kuruluşumuzun kendi alanında, uluslararası alanda mücadele edebilecek, rekabet edebilecek, yol gösterebilecek, çözüm üretebilecek bir güce ulaştırmasını temin edebilirsek işimiz çok kolaylaşacaktır. Bu çerçevede şunu da söylemek isterim. Dünyanın bugün geldiği noktada yeni dönemde <clears throat> hem bu çok kutupluluk, çok merkezlilik çerçevesinde Türkiye'ye büyük sorumluluklar düşeceği gibi sivil toplum alanında da çok büyük bir sorumluluk düşmektedir. O da özellikle 1,5 yıldır Gazze'nin işgaliyle birlikte dünyanın hemen her yerinde ortaya çıkan küresel vicdanın temsilini gerçekleştirmektir. Ülkelerinin önlemesine, hükümetlerinin yasaklamasına ve büyük bir medya baskısına rağmen başta Batı ülkeleri olmak üzere bu mücadelenin başından itibaren 1,5 yıldır dünyanın birçok yerinde yüz milyonlarca insanın Filistin davasına artan bir şekilde destek verdiğini görüyor ve bundaki en büyük payın da sivil toplumun üstünde olduğunu biliyoruz. Eğer Batı ülkelerinde bu insanlık vicdanını harekete geçiren sivil toplum kuruluşları olmasaydı, inanın ki ne Londra'da, ne Paris'te, ne Amerika'da, ne dünyanın başka yerlerinde Filistin'i destekleyen gösteriler olmaz. Halk hükümetlerine rağmen hükümetlerin istikametinin tersine giderek barıştan yana, haktan yana, adaletten yana durmazdı. Onun için bir kere daha önümüzde çok net bir şekilde çıkmıştır ki sivil toplum küresel vicdanı da harekete geçiren merkez konumundadır. Bunun için özellikle bizim burada bulunan, bu salonda bulunan bütün arkadaşlarımızdan beklentimiz, önümüzdeki dönemde dünyada yeni bir düzenin kurulabilmesi, yeni bir küresel siyasi mimarinin oluşabilmesi, yeni küresel ekonomik finansal mimarinin oluşabilmesi için kendi muadilleriniz olan dünyanın başka taraflarındaki sivil toplum kuruluşları ile birlikte bu insanlık vicdanını tahkim etmek için el birliğiyle çalışmalarınızı sürdürünüz. Eğer bunu yapabilirsek, Gazze meselesinin ilk gününden itibaren başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bizlerin Türkiye'nin bütünüyle devlet ve millet olarak müştereken ortaya koymuş olduğu bu kararlılığın, mazlumların ve haksızlığa uğrayan geniş kitlelerin yanında duran bu insani duruşun siz değerli sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarıyla da pekişeceği, kuvvetleneceğine inanıyorum. Allah hepinize işlerinizde, çabalarınızda kolaylıklar versin. Tekraren söylüyorum, hepimizin hedefi birdir. Hepimizin hedefi güçlü büyük Türkiye'yi kurabilmektir. Hepimizin hedefi yeni, adil, hakkaniyetli bir dünya sistemini kurabilmektir. Bunun için sadece politik bir takım ittifaklar, politik bir takım dostlukların çok ötesinde toplumları harekete geçirebilmek için sivil toplumun gerçekten gücünden istifade etmeli ve sivil toplumun gücünü kullanarak yeryüzündeki insanlık cephesini tahkim etmeliyiz. Allah yolumuzu açık etsin. Allah ufkumuzu aydınlık eylesin. Geleceğin dünyasında Türkiye'yi hakkın ve adaletin öncüsü bir ülke olarak öne çıkarsın. İçeride, ülkemizde 85 milyon yurttaşımızla birlikte barış ve esenlik içerisinde yaşayacağımız nice uzun başarı yıllarını önümüzde Cenab-ı Allah takdir etsin. Hep birlikte iç kalemizi tahkim ederek bu yolda yürümeye devam edeceğiz ve inşallah Türkiye'nin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı olarak gerçekleştireceğiz. Sözü güçlü, gücü tesirli Türkiye sadece bölgesinde değil, dünyada da önemli, güçlü bir ülke haline gelecektir. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Şimdiden gelmekte olan bayramlarınızı kutluyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Selamlar sunuyorum, iyi akşamlar diliyorum.